Başını bak, bilgin olsun, tamam mı? Tamam. Kaldır bunu, çekelim hadi. Kaldır bunu. Yavaş, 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 yavaş. Devam, devam, devam abi, devam. Devam, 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 devam. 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 Devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam, bırakın böyle.
Hangisi abi?
Namazdan sonra inşallah.
Ha, şu Ahmet'in olduğu yeri diyorsun abi. Tamam, tamam abi. Tamam, tamam olur abi, tamam, tamam abi. Tamam, tamam abi. Tamam, tamam, tamam abi, tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Biraz daha sıcak biraz ya. Şurası serin bak.
El-Fatiha. Malumunuz cenazesini kılacağımız evladımız, Yusuf evladımız daha 10 yaşında ebedi aleme irtihal etti. Kardeşimizin kederli ailesine Allah-u Teala Hazretlerinin bize bahşetmiş olduğu sabrı cemilinden sabırlar niyaz ediyoruz. Hem kederli ailesinin, hem sevdiklerinin, hem biz onu seven kardeşlerinin hepimizin başı sağ olsun, ruhu şad olsun.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, erkek çocuk niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bu kardeşimize dünyalık haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah hepinizden razı olsun. Onun adına vekaleten onun hakkını sizlere helal ediyorum. El Fatiha.
Çek elleri abi.